Biraz şeyi var. <laughs> Bu gerçekten kurtlar şu istikametten geldiler çitin buradan köy istikametine doğru gittiler. Zannediyorum köyün içine kadar da girdiler yani. Daha önceden de birkaç senedir bu yöreye kurtlar, ayı, domuz bayağı bir yoğunlaştı. Bu son aşamada kamera sistemine bakıyordum güvenlik açısından ne var ne yok diye. O ara gözüme çarptı. 12 sıralarıydı saat. Şu yoldan arı geldi, köyün içine doğru gittiler iki tane. Havalar soğudu, aç kaldıklarından geldi. Galiba geçenlerde ileride de bir leş vardı yani. Affedersin eşek leşi. Zannederim oraya geliyorlar. Birkaç kere gelmişler ki yani hiç tereddüt etmeden geçtiler yani evin önünden. Daha önce komşunun arılarına dadanmıştı iki defa üst üste ertesi günde. 9-10 tane kovanını falan kırmıştı. Ballarını yemişti. Daha öncelerde domuzlar bizim çiftliğin alt kısmında dere var. Dereye kadar gelmişler sürü halinde. Şu anda da kurtlar dadandı. Bayağı bir can güvenliğimiz de söz konusu aslında. Tedbirli oluyoruz gece gündüz.
Bu mu görüyor abi şeyi?
Anladık ya.
Evet, tamam.
Şuradan geliyor. Devam ediyor. Bir de bunun devamı var.